Sky, ne oldu sana?
Aa!
Aa, neden bana bunu yaptın? Aşkımız nereye gitti ha? Sen nereye gittin Sky?
Kes sesini cadı. Seni duymak istemiyorum. Sadece kes sesini. Aa! Ha? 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 Seni yakalayacağım cadı. Ha?
Ha? Ha?
İnan bana daha neler yapabileceğimi bilmiyorsun cadı.
Nihayet geldiniz. İçeri girin hadi.
Flora!
Olamaz.
Eski zamanlarda cadılar ateşle cezalandırılırmış. Ve işte ben de size aynını yapacağım.